Valilik gündeminden herkese merhaba. Eskişehir Valiliği'nin 30 Ağustos-5 Eylül arasındaki akışını sizlerle paylaşacağız. Vali Hüseyin Aksoy, Muharip Hava Kuvveti ve Garnizon Komutanı Hava Orgeneral Rafet Dalkıran ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nün 103. yıl dönümü münasebetiyle valilik makamında tebrikleri kabul etti. Vali Aksoy ve eşi Hülya Aksoy 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nün 103. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen resmi geçit törenine katıldı. Tören Vali Aksoy, Orgeneral Rafet Dalkıran ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin törene katılan birlikler ve halkın bayramını kutlamasıyla başladı. Vali Hüseyin Aksoy ve eşi Hülya Aksoy hanımefendi 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel bir resepsiyon düzenledi. Vali Aksoy yaptığı konuşmada 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutladıklarını ifade etti. Zaferin milletimizin bağımsızlık inancı ve vatan sevgisinin simgesi olduğunu vurgulayan Aksoy, Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeşlik, barış ve adalet anlayışıyla yoluna kararlılıkla devam edeceğini belirtti.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümünü kutlamanın gururunu, coşkusunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Buraya gelerek bu gurura ortak olan herkese teşekkür ediyorum. İstiklal Savaşı'nın en önemli aşamasını oluşturan Büyük Taarruz ve Atatürk'ün komuta ettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi de milletimiz ve ordumuz adeta imkansızı başarmış, başka milletlere de örnek olacak bir zafere imza atmıştır. Bu zaferle vatan toprakları kurtarılmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının yolu açılmıştır. Egemenliğimizi, bağımsızlığımızı ve ebedi varlığımızı teminat altına alan 30 Ağustos zaferi, milletimizin bağımsızlık inancının ve vatan sevgisinin önünde hiçbir gücün duramayacağını tüm dünyaya kanıtlamıştır.
Vali Aksoy, Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü de kutlayarak yeni rütbe alan subay ve astsubayları tebrik etti. Şehre yeni atanan komutanlara hoş geldiniz dedi. Vali Aksoy'un bu hafta boyunca katıldığı programlardan bazıları şu şekilde. Vali Aksoy, Eskişehir Adliyesi'nde düzenlenen 2025-2026 Adli Yıl Açılış Programı'na katıldı. Yine Vali Aksoy, TürkSat İl Müdürlüğü Yeni Hizmet Binası'nın açılış programına katıldı. Vali Aksoy, Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü'nün vefat eden ağabeyi Bora Gülen'in cenaze namazına katıldı. Ve Vali Aksoy, Milli Yetkinlik Hamlesi Projesi Elmas Programı kapsamında düzenlenen Çalıştay'ın açılış programına katıldı. Vali Aksoy'un katıldığı toplantılardan bazıları ise şu şekilde.
İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Toplantısı Vali Hüseyin Aksoy'un başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda Eskişehir'in huzur ve güvenliğine yönelik yürütülen çalışmalar değerlendirildi. Vali Aksoy'un başkanlığında Ağustos ayı Valilik Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı düzenlendi. Canlı olarak yayınlanan toplantıda güvenlik için yapılan uygulamalar ve sonuçları paylaşıldı. Vali Aksoy, Vali Yardımcısı Oğuz Şenlik, İl Kültür ve Turizm Müdürü Bülent Avnamak, Eskişehir Eti Arkeoloji Müzesi Müdürü Emriye Yurt ve ilimizdeki arkeoloji kazı başkanlarıyla bir toplantı gerçekleştirdi. İlimizde yapılan kazı çalışmaları hakkında kazı başkanlarından detaylı bilgi aldı. Vali Aksoy, Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü dolayısıyla Valilik Meydanı'nda düzenlenen törene katılarak Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Tören Vali Aksoy, Garnizon Komutanı Orgeneral Rafet Dalkıran ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Nüce'nin çelenk sunumlarıyla başladı. Askeri bando eşliğinde saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı okunarak Türk bayrağı göndere çekildi. Vali Aksoy, Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşu programı kapsamında Kanlıpınar Şehitliği'nde düzenlenen törene de katıldı. Vali Aksoy, Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlenen bir diğer etkinlik olan 1922 Osmanlı gazetelerinde Eskişehir, Direnişin Kalbi, Zaferin Eşiği konulu serginin açılışını da gerçekleştirdi. Vali Aksoy'un hafta boyunca ağırladığı konuklardan bazıları ise şu şekilde. Kamu Hastaneleri Genel Müdürü Doktor Hakan Usta, Vali Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Muharip Hava Kuvveti ve Garnizon Komutanı Orgeneral Rafet Dalkıran, Eskişehir Cumhuriyet Başsavcısı Üzeyir Karakülah, Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. Şamil Eğitim ve Kültür Vakfı Kadın Kolları Başkanı Bengün Gül, Vakıf Üyesi Nilüfer Karadaş, Tepebaşı Belediyesi Meclis Üyeleri Hakan Karuk ve Cihan Ertok'la Eskişehir Kafkas Derneği Başkanı Cankat Yelbaşı Vali Aksoy'u ziyaret edenler arasındaydı. Eskişehir Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Kamer Ali Durur ve Yönetim Kurulu üyeleri Altun Ayakyol, Haydar Durmaz Vali Aksoy'u ziyaret etti. Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu üyesi Doktor Murat Yılmaz Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. Bu haberle birlikte valilik gündemini noktalıyoruz. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle.